Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. İki temel konuyu bu akşam konuşacağız. Bir, Rojava'daki son durum, bir diğeri de Murat Karayılan A N F'ye konuştu. İki temel başlığa dikkat çekti. Bir, Fransa'da Paris'te yaşanan katliam, hem birinci hem ikinci katliama değindi. Bir diğeri de Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la ilgili açıklamalarda bulundu. Önce bir Rojava'yla başlayalım. Rojava'daki son durumu birkaç başlıkta özetlemekte e, fayda var. E, çünkü son dönemlerde Türkiye Rojava'ya yönelik saldırılarını arttırdı. Yetmiyor, yeni saldırı planları yapıyor. İşte Moskova görüşmesi ve en son Erdoğan yaptığı açıklama, Esad'la bir araya gelebiliriz e, diye. E, Emevi, Emevi Camii'nde namaz kılmaktan vazgeçti Türkiye. Bütün taleplerinden, bütün hedeflerinden vazgeçti ama bir tek şeyden vazgeçmedi. Kürtlerin düşmanlığından vazgeçmedi. Yani diyorlar ki şimdi Akar'ın açıklaması o. Ee, biz hiçbir şey istemiyoruz. Yani sadece Şam'la birlikte e, Kürtleri, Kürtlerin temel haklarını, özerk yönetimi ortadan kaldırmak istiyoruz. Özeti bu. İşte bütün Türkiye'nin imkan ve olanaklarını da bu amaç, hedef için e, harcıyorlar. Şimdi sıcak gelişmelere e, bir bakalım. Meseleyi daha iyi anlayacağız. E, bir, Türk Devleti bugün öğleden sonra Ayn İsa'ya bağlı Seyda ve Halidiye köyleriyle M dört karayolunu ağır silahlarla bombaladı. Hatırlar izleyicilerimiz, e, uzun bir süredir özellikle iki bin on dokuzdan sonra Ayn İsa'ya e, yönelik saldırılar hiç durmadı. Özellikle bu M dört karayolunu yönelik saldırılar daha fazla. Bunun etrafındaki köylere yönelik saldırılar. Çünkü hem burayı insansızlaştırmak istiyorlar, hem işgal etmek istiyorlar. Stratejik bir yer, M dört karayolunda ele geçirmek istiyorlar. Bağlantıları kesmek için Türkiye'nin hedefi bu. O açıdan hem Ayn İsa'ya hem Tel Temir'e yönelik saldırılar devam ediyor. Halen sadece buralara değil, genele, yani Rojava'nın, Kuzeydoğu Suriye'nin geneline yönelik saldırı da sürüyor. Diğer bir saldırı ise Efrin'in Şevara ilçesine bağlı Banene köyüne e, obüslerle saldırdılar. Yaklaşık otuz obüs mermiyle mermisi isabet etti. Yani sadece bugünden söz ediyoruz. Ee, Sohaneke köyüne ise de e, SİHA'yla saldırı düzenlendi. E, Tel Rifat'a yönelik, yine Minbiç, Kobani'ye yönelik saldırılar da devam ediyor. Yani sistematik olarak neredeyse artık bir rutine e, dönüştü. Yani saldırı olmasa niye olmadı diye e, sormaya başladı artık insanlar. Yani iş buralara kadar geldi. SİHA saldırıları sürüyor, devam ediyor. E, bir diğer tabii önemli olan gelişme Şam hükümeti. Yani son günlerde Türkiye-Şam yakınlaşması, Esad Erdoğan görüşür görüşmez tartışmasının gölgesinde e, Kürtlere yönelik Şam e, yönetimi de baskılarını arttırmış durumda. Şantaj politikası uyguluyor. E, Halep ve Şehba kanton üzerindeki ambargosundan tam yirmi beş binden fazla çocuk çocuğun hayatı tehlike altında. Sağlık uzmanları insani felaketin patlak vermesi uyarısında bulunuyor. Yani yüz binlerce insanın yaşadığı bir bölgeden e, söz ediyoruz. Yani özellikle Şehba kantonunda Efrin'den göç edip gelen e, insanların yerleştiği yerde, çadırlarda, e, naylon çadırlarda yaşıyor bu insanlar. Ve e, Efrin Bölgesi Demokratik Özerk Yönetim Toplumsal İşler Kurulu'nun verilerine göre Şehba kantonunda kamplarda ve e, harabe evlerde yaşayan çocuk sayısı yirmi beş bin. Şam hükümeti Şeyh Maksud Mahallesi üzerindeki ambargosundan dolayı bu hafta, sadece bu hafta yani iki çocuk e, soğuktan donarak hayatını kaybetti. Akaryakıtın gitmesine izin vermiyor. Geçtiğimiz yıl, yani geçtiğimiz yıl dediğimizde işte e, iki bin yirmi ikinin yılının son e, aylarında yine e, bu sebeplerden, ambargodan kaynaklı olarak e, hastaneye, yani Halep'teki hastanelere götürülmesine izin verilmeyen e, dört tane çocuk yaşamını yitirmişti. Bu kayıt altına alınan, bir de tabii kayıt altına alınmayanlar. Rakka'dan bir haber var. Rakka'da ilan edilen kısmi sokağa çıkma yasağı tamamen kaldırıldı. Bu daha önce duyurulmuştu bu haber ama önemli olduğu için yeniden tekrarlamak istiyorum. Rakka'da daha önce DAEŞ çetelerinin yaptığı saldırıların ardından bölgenin güvenliğinin yeniden sağlanması için önce tam zamanlı, ardından da e, kısmen e, yasak devam etmişti. E, bu yasak e, kaldırıldı. Yani İçişleri Komitesi'nin kararıyla e, otuz Aralık'ta aslında ilan edilmişti. E, kaldırıldı ve hayat şimdi e, normale dönmüş durumda. Çünkü Rakka'da iç güvenlik e, üyelerine yönelik, asayiş üyelerine e, yönelik DAEŞ saldırısı gerçekleştirilmişti. E, bu saldırılar da tabii dikkat, dikkat çekici bir şekilde DAEŞ'in saldırıları artmış durumda. Temel sebebi de e, Türkiye'nin DAEŞ'e verdiği destektir. Yani uluslararası toplum da bunu biliyor. E, sahadaki tabii e, toplum da bunu biliyor. E, dolayısıyla e, dikkat çekici bir şekilde saldırılar artmış. Türkiye'nin desteği olmadan DAEŞ bırakın yirmi dört saati iki saat ayakta kalamaz. Yani böyle bir şey mümkün değil. Silahını veriyor, lojistiğini veriyor, eğitiyor, parasını veriyor, her türlü imkanları sunuyor ve Kürtlerin üzerine, bölge halklarının üzerine saldırtıyor. Şimdi bir diğeri tabii Rakka'daki saldırıdan sonra Demokratik Suriye Güçleri K S D DAEŞ'e karşı bir operasyon başlatmıştı. Bugün operasyonla ilgili K S D basın merkezinden yazılı açıklama geldi. Cizre Yıldırım Operasyonu adı verilen e, operasyonun tamamlandığını e, duyurdu, kamuoyuyla paylaştı. Açıklama şöyle: güçlerimiz yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi ikide Kuzey ve Doğu Suriye İç Güvenlik Güçleri ve Uluslararası Koalisyon'un işbirliğiyle kırsal ve sivil yerleşim bölgelerinde DAEŞ terör örgütünün gizli ve hücrelerini yakalamak için Cizre Yıldırım Operasyonu başlattı. Operasyon sekiz gün sürdü. Operasyon Hol Til Hemis ve Til Berak ilçesinin elli beş köyünde üç beldenin bazı yerleri ve geniş alanlarda, e, alanlarla Suriye-Irak sınırında gerçekleştirildi, yürütüldü bu saldırı. E, bu operasyon. E, operasyonda Sina cezaevine yönelik Ocak iki bin yirmi ikide bomba yüklü araçlarla saldırmış ve cezaevi kapıları patlatılmıştı. Sina cezaevine saldıran DAEŞ çetelerine lojistik destek sağlayan ve patlayıcıların hazırlanmasında yardımcı olan üç kişi Cizre Yıldırımı operasyonuna bağlı güçler tarafından yakalandı. Bu çeteler, çete üyeleri Hol Til Hemis'te saklanıyordu. Operasyonda toplam yüz elli dört çete üyesi yakalandı. K S D operasyonu, e, operasyona kendilerine destek veren bölge halkı, aşiret ve kanaat önderlerine teşekkür etti. DAEŞ'e karşı operasyonların da devam edeceğini söyledi. Bir diğer e, haber yine Rojava'dan. M L K P örgütü e, bir açıklamada bulundu. Örgüt yaptığı yazılı açıklamada üst düzey komutanlarından Zeki Gürbüz ile Özgür Namoğlu isimli üyelerinin Türkiye'nin saldırısı sonucu Rojava'da hayatını kaybettiğini duyurdu, kamuoyuyla paylaştı. Rojava'daki durum, sıcak gelişmeler böyle. Ancak sadece bu kadar değil, daha fazlası var e, Rojava'yla ilgili. Çünkü Türkiye yeni saldırı hazırlıkları yapıyor Rojava'yla ilgili. Seçime doğru giderken iç krizden kaynaklı olarak, olarak yine uluslararası tabii meselenin boyutları da var. E, Türkiye hem uluslararası güçlere karşı bir şantaj politikası uyguluyor. E, bir diğer taraftan da e, seçimleri Erdoğan M H P yönetimi yeniden kazanmak için e, bir işgal harekatı planlıyor. Yani bir toprak e, e, parçasını ya da e, il ilçeleri mümkünse tamamını işgal etmek istiyor. İşte bununla ilgili de e, pek çok taviz veriyor ve uluslararası güçlerle pazarlıklar yapıyor. Bunlar başında da e, Rusya geliyor. Rusya da çok istiyor çünkü Erdoğan iktidarda kalmasını istiyor ve gitmesini istemiyor. Bunun doğrudan tabii ki Ukrayna Savaşı'yla bağlantısı olan bir e, mesele aynı zamanda. E, bununla ilgili de e, pazarlıkların e, devam ettiğini, Türkiye'nin hazırlıklarının sürdüğünü ve bu konuda Türkiye seçimden önce Rojava'ya yeni bir cephe açacağı ve saldıracağı yönünde güçlü veriler var. E, güçlü tabii işaretler var. E, bu konuda da e, Rojava e, Özerk Yönetimi, Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi e, hem Kürt halkının hem de uluslararası toplumu e, uyarıyor. E, çağrılarda da e, bulunuyor. E, sahaya baktığımız zaman bir trafik de artmış e, durumda. E, dolayısıyla çok tehlikeli bir e, planla Kürt halkı, bölgede yaşayan halkların karşı karşıya olduğunu e, söyleyebiliriz. E, şimdi bir e, diğer önemli gelişme e, Karayılan A N F'ye konuştu. Önemli bir konuya parmak bastı. Aslında iki önemli konu. Bir, birinci ve ikinci Paris katliamı, bir diğeri ise Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la ilgili açıklamada bulundu Karayılan. Şimdi özellikle tabii bu yarın Paris'te önemli bir buluşma, önemli, önemli bir yürüyüş, önemli bir protesto olacak. Kürtler Paris'e akın edecekler. Birinci Paris katliamını protesto etmek için daha önce planlanmıştı bu yürüyüş. Ancak yarın bu protesto sadece birinci Paris katliamıyla sınırlı kalmayacak. Aynı zamanda yirmi üç Aralık'ta işlenen ikinci Paris katliamı da protesto edilecek. Her iki katliam e, protesto edilecek. edilecek. Karayılan bununla ilgili e, konuşuyor. Sakine Cansız, Fidan Doğan ve Leyla Şaylemez e, Paris'te katledilmelerinin onuncu yıl dönümü arifesinde gerçekleştirilen yirmi üçüncü yirmi üç Aralık katliamının ardından Fransa yönetimine bir Fransa yönetimi bir imtihanla karşı karşıya olduğunu belirtiyor Karayılan. Kirli siyasi ve ekonomik çıkarlar mı, hukuk mu esas alınacak diye soruyor. Bu dönemde bu netleştirecek, netleşecek. Doğru ve adil yaklaşım olmazsa Fransa devletinin sorumluluk altında kalacağı açıktır diyor. Bu her iki katliamla ilgili. Karayılan, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la ilgili de önemli tespitlerde, açıklamalarda ve çağrılarda bulundu. Özet olarak Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan özellikle tecridi değerlendiren Karayılan, İmralı'da uygulanan işkence sistemi ve tecrit politikasının sömürgeci hukukun da çok ötesinde olduğunu, tüm insani ve ahlaki yargıları ayaklar altına aldığını ifade etti. A K P M H P rejiminin İmralı'da Önder Apo'ya karşı geliştirdiği uygulamalar hiçbir hukukta yeri yoktur diye altını çizdi. Çağrım, ça-, çağrımızda bu da e, diyor ki Sayın Karayılan, e, izolasyon ve işkence sisteminin bir örneği bulunmamaktadır. Sömürgeci hukuk sistemine bile bazı haklar vardır. Fakat şimdi İmralı'da uygulanan psikolojik işkence sistemi ve yıllara alan tecrit politikası sömürgeci hukukun da çok ötesinde durmaktadır, bir durumdur. Aslında yeniden tanımlanması gereken tüm insan hakları ve ahlaki değerler, yargı, değer yargıları ayaklar altına alan yeni bir uygulama biçimidir. Bu Türk devletinin Kürdistan'da yürüttüğü soykırımcı siyasetin acımasızlığını ve hukuk tanımazlığını ortaya koyan bir ayna gibidir. Aslında diyor Karayılan, e, önderliğimiz şahsında uygulanan bu politika tüm topluma, toplumu kapsamaktadır. Bugüne kadar sayıları binleri aşan avukatlar İmralı'ya gidip görüşmek için başvuruda bulundular. Aynı şekilde barolar, milletvekilleri başvuruda bulunmuştur. Avukatlar ve ailesi düzenli olarak hem hemen hemen her hafta görüşme talebiyle e, başvuruda bulunuyor ki bugün de aileler İmralı'ya gitmek için başvuruda bulundu. Hem Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın ailesi hem de yanında bulunan arkadaşlarının aileleri e, görüşmek için yeniden başvuru taleplerini yenilediler. Ancak buna geçmişte olduğu gibi bugün yapılan açıklamaya da herhangi bir yanıt verilmiş e, değil. E, sonuç olarak şöyle bağlıyor. Diyor ki e, Türk devletinin yürüttüğü bu şiddet politikasının hiçbir sonuç vermeyeceğini açıkça göstermektedir. Tek çözümün Önder Apo'nun çözüm perspektifi olduğu gelişen bütün bu süreçler boyunca tekraren e, ispatlandı. Bu nedenle Önder Apo'ya tecrit değil, özgürlük çözüm e, çözümün tek anahtarıdır. Türkiye'de demokrasinin, refahın gelişmesi, halkların kardeşçe, eşitçe ve özgürce yaşamasının yegane yolu Önder Apo'nun özgürleştirilmesi ve perspektiflerinin yaşama geçirilmesidir. Bundan başka bir yol yoktur açıklamasında bulundu. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la ilgili Sayın Karayılan. Tabii söyleşinin devamı da var. Ee, bu birinci bölümde özet olarak bu iki boyut ön plana çıktı. Ee, biliyorsunuz H D P'liler de Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la ilgili e, Sayın Karayılan da dikkat çektiği şekilde e, Adalet Bakanlığı önünde eylemlerini sürdürüyorlar. E, bu eylemlerin ortak talebi deniliyor ki bir an önce avukatlar ve ailesi İmralı'ya gidip Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşsünler. Talep bu. Net ve açık. Çünkü Kürt halkının, ailesinin, avukatların, kamuoyunun kaygısı var. Spidi diyor ki görüştük. Yani İmralı'ya gittik, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüştük. Adalet Bakanı Bakanlığı da diyor ki görüşe çıkmadı. İkisinden birisi yalan söylüyor. Ya da ikisi birlikte yalan söylüyor her iki kurum.
E bu çelişkili açıklamalar Kürt halkının kaygılarını arttırmış durumda. Birinci sebep tabii ki özgürlük ve güvenliğiyle ilgili. İkinci sebep, Türkiye'de çözümün sağlanabilmesi için, Kürt sorununun demokratik çözümünün sağlanabilmesi için, barışın sağlanması için e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşmek tek çıkış yoludur. Sayın Karayılan da ifade etti aslında bu. Yani İmralı'da sağlıklı iki saatlik bir görüşme yapılırsa emin olun bu görüşme, bu görüşmede çıkacak perspektif, yapılacak açıklamalar, yapılacak çağrılar büyük olasılıkla böyle bir değerlendirme olacak. Bir Türkiye değerlendirmesi, bir Kürdistan değerlendirmesi olacak. Çözüm önerileri, önerileri olacak bu. Türkiye'nin, Kürdistan'ın önünü açacaktır. Çünkü ortada bir görünüyor yani Türkiye çıkmaza girmiş durumda. Giderek bir e, uçuruma yuvarlanıyor. Seçime doğru giderken belirsizlik daha da artmış durumda. Ne olacağını kimse kestiremiyor ve bilmiyor. Yaptıkları şu: daha fazla savaş, daha fazla hukuksuzluk, daha fazla katliam, daha fazla gözaltı, daha fazla işsizlik, daha fazla yoksulluk, daha fazla sürgün. E buna çözülmüyor. Çözülseydi işte şimdiye kadar çözülürdü. Geçmişte de bunun örnekleri tabii ki var. E, o açıdan tek çıkış e, yolu gerçekten sağlıklı bir görüşmenin İmralı'da yapılmasıdır. E, o nedenle Sayın Karayılan'ın yaptığı açıklamalar, değerlendirmeler ve çağrı bana göre de son derece önemlidir. Bu konuda toplumun tamamına, yani Sayın Öcalan'ın görüşlerine katılırsınız, katılmazsınız. Bir real durumdan söz ediyoruz. Herkesin geleceğini ilgilendiren bir meseleden, meseleden söz ediyoruz. E, o zaman herkesin sorumluluk üstlenmesi lazım. Meselenin iki boyutu var. Yani bir insanı ahlaki vicdanı boyutu var, hukuki boyutu var. Bir diğeri de doğrudan toplumsal meseleleri, toplumsal barışı ve özgürlüğü ilgilendiren boyutu var. Her iki konuda da görüşlerinizi payla, yani aynı fikirde olursunuz, olmazsınız. Ayrı bir mesele. Ama bu her iki başlık herkesi ilgilendiren bir durumdur. Herkesin geleceğini ilgilendiren bir e, mesele. O açıdan herkesin sorumluluk üstlenmesi ve bir an önce görüşmenin sağlanması için çaba sahibi veya çaba harcaması gerekir. Bu akşam bu kadar diyelim, veda ediyoruz. Yarın yine buradayız.